Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Bugünkü videomuzda gündem başlığımız Fenerbahçe yeni Ferdi Kadıoğlu'nu buldu ve Sarı Lacivertli ekipte bir ayrılık kesinleşti ve bir başka da Beşiktaş maçı yorumlarım olacak arkadaşlar. Şampiyon Fenerbahçe'nin şampiyon taraftarlarına ayrıca teşekkür ediyorum videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü. Bu bir aylık bizler için kıymetli. Fenerbahçe'yi takip ederken hem heyecanlandığım gibi hem de sizleri kazanmakta beni oldukça mutlu ediyor. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim. Ve dünyada taraftar sayısı bakımından en çok taraftarı bulunan 25. kulüp olduğunu da hatırlatayım arkadaşlar. Yani bu bilgiyi de benden alın. Daha önceki videolarımda da değinmiştim. Fakat Fenerbahçe büyük bir camia, bu göstergesi yani 25. sırada bulunan bir takım olması Fenerbahçe'nin büyüklüğünü ortaya koyuyor. Ve bu büyük Fenerbahçe'ye şampiyonluk yakışır. Sezon sonu prim mi istiyorum. Bu bilgiyi de verdikten sonra bazı arkadaşlarımızın sistemleri oluyor. Diyorlar ki işte manşeti öyle bir atıyorsunuz ki biz futbolcuyu transfer oldu gibi anlıyoruz. Ama arkadaşlar ben de o kadar yoğunum ki inanın manşeti hazırlayacak ki o gerçekten hassas bir konu. Hazırlayacak vaktim olmuyor ve diğer taraftan bağlı bulunduğumuz kuruma günde 5-6 haber yapıyorum ve videolar derken tabii ki bunun trafiği de oldukça yoğun oluyor. Yani zaman bize yetmiyor desek yeridir. İşte bir anda gün boyu hazırlamış olduğum haberleri akşam toplu halde videolar çekerek bu şekilde amorti etmeye çalışıyorum. Anlayışınıza sığınacağım. Evet, bu hatırlatmaları da yaptıktan sonra hemen Kanarya'nın gündemine gelelim. Kanarya'da bir ayrılık var demiştim. Devre arası kesinleşti. Bu isim de Raykent arkadaşlar. Önceki videomda da belirtmiştim. Hull City oyuncuyu almak istiyor. Kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor ve Raykent'in de kabul etmesi halinde. Bakın kabul etmesi halinde diyorum. Evet, sıcak diyaloglar var, sıcak gelişmeler var. Ona iki takım daha ilgi duyuyor ama resmi teklifte bulunmadığı için şu anda Fenerbahçe'ye Hull City tarafından gönderilen bir ilgi kağıdı olmuştu. Ve Fenerbahçe'de kararını verdi. Oyuncuyla da zaten biliyorsunuz köprüler atılmıştı. Sezon başında da keşke alınmasaydı dediğim bir futbolcuydu. Hatta böyle bir tavsiyede de bulunmuştum. Dünya futbolunu takip eden bir gazeteci olarak yani çıkıştaki futbolcuyu alıyorsunuz, doğru yapıyorsunuz. Fakat inişte performans anlamında inişe geçmiş olan futbolcular hani yeniden olur diye almanın da doğru mantık olduğunu düşünmeyenlerden biriyim. Ve Raykent devre arası Hull City'ye gidiyor arkadaşlar. Fenerbahçe kaynaklarından edindiğim bilgiler bu yönde. Ve Sarı Lacivertli ekip yeni Ferdi Kadıoğlu'nu buldu. Buldu ama iki talipli daha var oyuncuya. Oyuncuyu sizlere tanıtacağım. Aslında önceki videomda da belirtmiştim, tanıtmıştım ama yanlış bir telaffuzda bulundum. İsimler bazen işte böyle karıştırıyoruz ekran karşısındayken. Hani konuşurken bir anda dilimiz sürçebiliyor. Bu isim de Berkay Özcan demiştim. Berkay Yılmaz olacak. U19 milli takımında oynuyor. Şimdi oyuncu hakkında size bilgiler de vereyim. Freiburg'da oynuyor. Freiburg'un altyapısından yetişti. 18 yaşında sol bek oynuyor ve milli takımlarında alt kategorisinden beri oynayan, düzenli oynayan bir futbolcu ve şu anda U19 milli takımının yıldız isimlerinden biri. Şimdi diyeceksiniz ki hoş, güzel, hazır bir futbolcu mu? Tabii ki Ferdi Kadıoğlu da takıma gelirken çok hani ön planda olan bir futbolcu gibi durmuyordu ama işte kariyer kalitesini oynamış olduğu futbolla göstermişti. Fenerbahçelilerin de şu anda sevgisini kazanmış birinci sırada yer alan isimlerden bir tanesi. Ve şu anda yani ederi de almış başını gidiyor. 30 milyon, 20 milyon, 30 milyon avro gibi rakamlar konuşuluyor ki böyle ciddi onunla ilgilenen takımlar da olduğunu belirtelim. Ama daha evvel de belirttiğim gibi Fenerbahçe sezon ortasında para eden, oynattığı hiçbir futbolcuyu satmayacak. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Sadece her bir futbolcusu tabii ki kıymetlidir ama yararlanamadığı, kadro kalitesinde derinlik yaratan ama bir o kadar da kalabalık oluşturan her bir futbolcusu ne kadar değerli olursa olsun teklif gelmesi halinde satılacaklar veya kiralık olarak gönderecekler ki Sarı Lacivert ekip devre arası 3-4 takviye planlıyor. Bakın az boz değil. Bu ne demek oluyor? Yani birkaç futbolcuyla vedalaşması gerekiyor ki bu transferleri gerçekleştirebilsin. Şimdi Rade Krunic transferini bitirdiğinden bahsetmiştik. Yani İtalya'ya boşuna gitmiyorlar. İtalyan basını boşuna servis etmiyor. Oyuncunun menajeri ve kendisiyle görüşüp anlaştıklarını, hatta rakam dahi telaffuz ettiler. Fenerbahçe kaynaklarım doğruladı. Oyuncuyla el sıkıştılar. 2 milyon avro karşılığında 6 numarasını kadrosuna devre arası katıyor. Yaz transfer döneminde olmamıştı. Şimdi oluyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunun yanı sıra stoper de bakıyorlar. Stoper görüşmeleri de devam ediyor. Bir kanat forvet de bakıyorlar ve İngiltere Premier Lig'de bu arayışlarını sürdürüyor. Temas halinde olduğu önemli isimler olduğu bilgisi var bizde ve onları biraz daha eledikten sonra bir sonraki videomda sizlerle buluşturacağım. Ama şu anda bir yeni Ferdi Kadıoğlu'ndan bahsediyorum ve bu isim Fenerbahçe'ye gelmek üzere olduğunu servis eden Alman basını varken bakın buna çok enteresandır.
İngiltere basını da bu konuya değindi. Nasıl değindi? Çünkü çocuk umut aşılıyor, umut veriyor ve hani İngiltere'de bazı takımlar geleceğin yıldızları çatısı altında futbolcu transferi yaparlar, kadrolarını katarlar, alt kategorilerinde oynatırlar, B takımında oynatırlar, sonra piştikten sonra yani kadrosuna alırlar. İşte bu isimlerden biri de Berkay Yılmaz. Fenerbahçe onunla ciddi bir şekilde ilgileniyor ama aynı şekilde Beşiktaş da ilgileniyor, Trabzonspor da ilgileniyor. Bu transfer gerçekleşecek mi? Fenerbahçe kaynaklarım transferde elinden geleni yaptıklarını ve bitirmek için mücadele ettiklerini belirtiyorlar. Evet, önemli bir isim olacak gibi duruyor önümüzde. Yani Sarı Lacivertli ekibin yeni Ferdi Kadıoğlu'su olmaya aday futbolcu. Evet, bu bilgileri de verdikten sonra dilerseniz derbiye gelelim ki bir aylı önemli. Bu maçta tabii ki Türkiye'nin büyük bir bölümü Beşiktaş tutacak. Neden derseniz Galatasaraylısı Beşiktaş tutacak. Beşiktaşlısı da Beşiktaş tutacak. Fenerbahçe bir anlamda yalnız kalacak. Ama önemli bir müsabaka. Beşiktaş için kırılma maçı diyeceğim. Ama Fenerbahçe için rahat konuşacağım. Neden rahat konuşacağım? Hani Sivas maçı öncesinde demiştim ya, geri dönüşler başladı. Fenerbahçe kaldığı yerden yoluna devam edecek diye. İşte Alexander Djiku'nun da bugün oynayıp oynamayacağı belli olmuş olacak. Fenerbahçe kaynaklarımızda maç saatinde belli olacağını ifade ettiler. Büyük bir olasılıkla onu bu karşılaşmada görebiliriz. Görebilsek de iyi olur ama fizik açısından da hazır olması gerekiyor. Ha, diğer taraftan karşılaşma nasıl geçer? Fenerbahçe rahat kazanacak arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebilirim. Yani ne kadar Beşiktaş yine hani güçlü bir takım olsa da, derbilerin havası farklı olsa dahi, yeni bir başkan, yeni bir ekiple gelmiş olsa, o motivasyon da olsa dahi Beşiktaş'ın oldukça çok eksiği var ve özellikle arkada oldukça sıkıntılar yaşıyorlar. Fenerbahçe öne çıkmalarda, geriye dönüşlerde kontrollü olursa farkla kazanır. Ama hayır, kontrolsüz olursa yine kazanır. Fakat bu sefer fark ortada olmamış olabilir. Ama maçın favorisi Fenerbahçe ve bu karşılaşmayı kazanarak hani devre arasına kısa haftalar kala moralle gireceğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Maç sonrasında beni de eleştirebilirsiniz arkadaşlar. Belki bu videomu maç sonrasına yetiştirebilirim. Çünkü dediğim gibi bir trafiğimiz var. Bu trafiğimizde de oldukça yoğunuz. Sizlere bugün bu videomda Fenerbahçe'nin yeni Ferdi Kadıoğlu'sunu tanıtmaya çalıştığımı ifade ederek noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.